Arkadaşlar herkese merhaba. Y K S seviyesinde veya Y K S'nin biraz daha üstünde güzel bir soruyla karşınıza geldim. Siz tabii ki öncelikle videoyu durdurup bir kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki Galatasaray harfleriyle yazılabilecek on bir harfli kelimelerden kaç tanesinde S harfi Y ve R'den önce gelir? Şimdi bakalım Galatasaray kelimesinde kaç farklı harf var? Bir kere sessiz harflerin her birinden yalnızca birer tane var. G, L, T, S, R, Y. Peki harflere baktığım zaman sadece A var, sesli harflere baktığım zaman ve ondan da beş tane var. Peki burada eğer tüm harfler birbirinden farklı olsaydı, yani burada beş tane A değil de atıyorum işte A, E, I, I olmuş olsaydı. Kaç farklı kelime oluşturabilecektim burada? Tabii ki on bir faktöriyel. Çünkü yan yana on bir tane boşluk koyduğum zaman görecektim ki arkadaşlar ben ilk sıraya on bir farklı harf yazabilirim. Buradaki her bir harfe karşılık da buraya on farklı harf yazabilirim. İlk ikisine her bir yüz on ihtimalden birinde buraya dokuz farklı harf yazabilirim. Ve bu şekilde en son bire kadar gidecek. Bunları çarptığım zaman da on bir faktöriyel kadar farklı kelime yazılabilecek. Fakat burada beş tane A var ve onların kendi aralarında yer değişimi yeni kelimeler oluşturmuyor. Dolayısıyla burada tekrarlı permütasyon kullanacağımı aslında akıl ediyorum. Şimdi tekrarlı permütasyonun mantığını anlamanız için basit bir şeyden örnek vereceğim. Bakın. Ata kelimesine bakalım. Şimdi ata kelimesi bilerekten üç harfli verdim ve iki tanesi ortaklar. Ben bunlarla kaç farklı kelime oluşturabilirim? Bakın atayı yazabilirim. A atı yazabilirim. Bir de T en başa geldiği için burada T A A'yı yazabilirim. Peki eğer bunların üçü farklı olsaydı ne olacaktı? Direkt üç faktöriyel tane ihtimal gelecekti. Ve aslında cevap altı olacaktı. Ama üç oldu. Neden? Çünkü burada şöyle düşüneceğim. Bakın A'lar arkadaşlar kendi aralarında özdeşler. Ben başta üç faktöriyel derken şunu diyorum aslında. Ya ben bu A'ları boyayayım, renklere boyayayım. Mesela bu A'yı kırmızıya, bu A'yı da sarıya boyayayım. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Aslında bu üç tane harfin her biri farklı harf gibi gözükecek. Ve dolayısıyla ben bunları sıraladığımda üç faktöriyel gönül rahatlığıyla diyebileceğim. Ama gerçekte bunların renkleri yok. Yani ben her bir kelime sıralamasında sanki kırmızı A ve sarı A farklıymış gibi düşünerekten cevabı altı buluyorum. Mesela diyorum ki işte A kırmızı burada, T burada, A sarı burada. Ama şunu da sayıyorum mesela. A sarı burada, T burada, A kırmızı burada. Fakat bunların ikisi birebir aynı kelimeler. Çünkü gerçekte A'ların renkleri yok. Yani her bir arkadaşlar sıralamada ben gereksiz yere burayı iki faktöriyelle çarpıyorum. Yani bunların kendi aralarında yer değişimlerini çarpıyorum ve cevap üç faktöriyel geliyor. O yüzden de diyeceğim ki ya ben bu üç faktöriyeli başlangıçta bir yapayım. Daha sonra kendi aralarında yer değişimleri olmadığı için de iki faktöriyele böleyim. Çünkü gereksiz yere her ihtimali iki faktöriyel kadar, yani iki kat fazla saymış oldum. E arkadaşlar bunları birbirlerine bölerseniz de cevap üç çıkıyor zaten gördüğünüz gibi. O zaman burada da onu yapacağım başlangıçta. Diyeceğim ki toplamda on bir tane harf var fakat o beş tane A'nın kendi aralarında yer değişimleri yok. Dolayısıyla burada tekrarlı permütasyon mantığı biraz önce ata örneğinde anlattığım gibi arkadaşlar bana başlangıçta şunu söyleyecek. Diyecek ki on bir faktöriyel bir hesapla.
Ama sen herhangi bir sıralamayı aldığın zaman, bakın mesela bir tane sıralama alayım size. Şöyle G, T, S, A, A, Y, A. Mesela burada ne yaptık artık? Bir tane daha A, bir tane de R olmuş olsun. Şimdi oldum mesela, burada bir şeyi kullanmadık herhalde. L'yi kullanmadık mesela. Sonuna da L'yi koyabiliriz. Şimdi şöyle bir sıralamada ben ne yaptım? Tüm A'ların yer değişimlerini de saydım. Burada beş tane A olacak. Hadi bir A'yı da şuraya koyalım. Bakın sanki kırmızı A burada, işte sarı A burada, yeşil A, e, yeşil A şurada. Daha sonra işte turuncu A burada, işte siyah A burada gibi düşündüm. Oysa ki bunların kendi aralarında yer değişimleri mümkün değil. O yüzden gereksiz yere ben tüm ihtimalleri beş faktöriyelle çarptım ve cevabı on bir faktöriyel buldum. E, dolayısıyla ben bu on bir faktöriyeli beş faktöriyele bölersem toplamdaki ihtimal sayısını bulacağım. Bakın beş faktöriyele böldüm arkadaşlar. Diğerleri zaten kendi aralarında yer değişimleri yok. Şimdi ne gelecek buradan? İlk beşe giderse bayağı bir ihtimal geliyor tabii ki. altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı dokuz çarpı on çarpı on bir. Şimdi bunu hesaplamayacağım bile arkadaşlar. Bayağı büyük bir sayı geliyor. Gerek yok burada hesaplamaya. Çünkü benim bir tane daha kriterim var. O da bana diyor ki S harfi Y ve R'den önce gelir. O zaman burada şunu düşünmek istiyorum. Ya herhangi bir sıralamada, yani S, S, Y ve R'nin oluştuğu herhangi bir sıralamada yalnızca aslında bir sıralama mümkün olacak. Bakın mesela diyelim ki S'nin önce geldiği bir sıralama düşündük. Nedir o sıralama? Mesela şuraya G'yi koydum, buraya A'yı koydum, işte buraya A'yı koydum. Ben neyin önce gelmesini istiyorum? S'nin önce gelmesini istiyorum. Buraya S'yi koydum. Buraya A'yı, buraya L'yi, buraya T'yi atıyorum arkadaşlar. Ee, S bize Y ve R dediği için işte Y'yi buraya, A'yı buraya, R'yi buraya falan koydum. Bakın burada S, Y ve R'nin kendi aralarında yer değişimleri mümkün değil. Ama aslında mümkün. Çünkü soru bana Y ve R arasında hangisinin önce geldiğini söylememiş. Yalnızca arkadaşlar S'nin önce gelmesi gerektiğini söylemiş. Dolayısıyla ben bu tüm ihtimallere baktığım zaman, yani şuradaki şu devasa sayının içinde S, Y, R sıralamalarında kendi aralarında yer değişimleri olmasını istemiyorum. Oysa ki ben şöyle bir sıralamada, yani şuradaki sayının içinde tüm sıralamaları hesapladım. Yani Y'nin buraya geldiğini, R'nin buraya geldiğini, S'nin buraya geldiğini. İşte Y'nin buraya, S'nin buraya arkadaşlar. Daha sonra R'nin buraya. İşte S'nin buraya, R'nin buraya, Y'nin buraya. Bakın daha sonra mesela R'nin buraya, Y'nin buraya, S'nin buraya. R buraya, S buraya, Y buraya. Yani gereksiz yere altı ile çarptım. Oysa ki altı ile çarpmamam gerekiyordu. Çünkü S, Y, R'nin kendi aralarında yer değişimleri bir şekilde mümkün. Y ve R kendi aralarında yer değişebilirler. Ama S arkadaşlar olduğu yerde kalacak. Dolayısıyla ben tüm bu ihtimali alacağım. Bakın şöyle alalım. Burada aslında altı tane yer değişimi değil, yalnızca iki tane yer değişimi bulunacak. Yani şunu yazalım. S, Y, R sıralaması, sıralamasını sabit gibi düşünelim başlangıçta. Sabit gibi düşünelim ve altı ile gereksiz yere çarpmayalım. Her bir sıralamada S, Y, R sanki sabitmiş gibi düşüneceğiz başlangıçta. Daha sonra Y ile R'nin yerleri değişebilecek nasıl olsa. Sabit gibi düşünelim. Sonra Y ve R'yi, Y ve R yer değişimlerini hesaplayalım. Yani iki ile çarpacağız aslında. Yer değişimlerini hesaplayalım. Dolayısıyla arkadaşlar bu devasa sayıyı, yani şuradaki altıdan on bire kadar sayıların çarpımına öncelikle bir altıya böleceğim. Yani üç faktöriyele böleceğim. altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı dokuz çarpı on bir çarpı burada arkadaşlar bir bölü üç faktöriyel yaptım. Yani öncelikle biz sadece S Y R'nin bir sıralamada olduğunu buldum. Yani kendi aralarında yer değişimleri olmadıkları için de S'nin önce geldiğini, Y ile R'nin sona geldiği sıralamayı buldum. Ama Y ile R kendi aralarında yer değiştirecekleri için de en son iki ile çarptım. Bu kadar. Hadi hesaplayalım artık burayı. Şu altılar birbirlerini götürdüler. Yani cevabımız ne oldu? yedi, sekiz, dokuz, iki, on bir. Şimdi hesaplayayım mı? Hadi sizin için hesaplayayım arkadaşlar. Burada onu tabii ki yazmadık. Onu da yazalım araya. Şuraya koyalım. on ve on bir. Bakın burada mesela ben şöyle yapmayı tercih ederim. iki, dokuz ve onu çarparım başlangıçta yüz seksen. yüz seksen ile on biri çarparım bin dokuz yüz seksen. Yani bin dokuz yüz seksen ile de bakın burada elli altıyı çarpacağız. Burada yüz on iki binden bin yüz yirmi çıkaracağız. Dolayısıyla yüz on bin sekiz yüz seksen olmuş oldu cevap. Bu kadar. Şimdi S almak isteyenler için tabii ki ekranı bir küçültüyorum.